Merhabalar arkadaşlar, ben Ellak. Bugün sizlerle beraber Victoria 3 oynayacağız. Fransa oynayacağız ve Napolyon'u geri getireceğiz. Napolyon'un yeğeninin torunu mu? Napolyon'un kardeşinin torunu muydu? Hatırlamıyorum. Bir tane Louis Napoleon'u geri getireceğiz. O yoldan gideceğim yani. Çok bir olayı yok gerçi bu yolların. Fransa'nın kanunları çok güzel, kurumları çok güzel başlıyor. Direkt Afrika'ya koloni atmaya devam ederek başlıyorum. 1, 2 yere 4 hepsini atıyorum. Ne kadar çok yere atarsanız bir yere 10 günde atıyorsunuz, 2 yere 20 günde atarsınız, 4 yere daha fazla günde atarsınız. Hani ona göre koloni atma yerlerinizi ona göre dağıttım. Her yere attım kafam rahat olsun diye. Ve Napolyon'u geri getirme şeyinin bir tane decision'ımız var. Onunla başlayabiliyoruz hızlıca. 3 tane farklı yol var. Bonaparte'ları getirebiliyorsunuz. Orlean'ları getirebiliyorsunuz. Bir de birini daha getirebiliyorsunuz. Onları hatırlamadım. Şeyin adını hatırlayamadım ama ben Bonaparte'ı getirmeyi seçeceğim. Yasaları çok güzel başlıyor. Bir belki protectionizmi free trade'e, bir de interventionizmi laissez-faire'e geçirebilirdik. O güzel olabilirdi. İki tane kanun dışında bir de şey yok. Nedir onun adı? Sağlık sistemi yok. Okulu güzel, kolonisi var, şeyi var, polisi var. Vergilendirme yasası güzel, bir ticaret yasası. Yani belki protectionizm olmasaydı daha tatlı olur. Çünkü geçiremedim, değiştiremedim. Bayağı değiştiremedim. Kimse istemedi. Birkaç kişiyi attım. Belki isteyenler geldi. İsteyen hiç gelmedi. Araştırma olarak da güzel. Demir yolları açık başlıyor. Direkt nitrogliserine geçebiliyorum. Onun üstünden de bir kanalizasyon yapacağım. Nitrogliserin demiri, kömürü, yani madenleri daha fazla çıkarmama, patlayıcı üretmeme yardımcı olacak. Niye bu önemli? Daha fazla demir, inşaatımda demir kullandığı için daha ucuza inşaat, daha çok inşaat, daha çok demir, daha çok tuğul. Demirler tuğul kullanıyor. Tuğul fabrikası basacağım. Tuğullar çelik kullanıyor. Çelik fabrikası basacağım. Çelikler kömür kullanıyor ve demir kullanıyor. Yani bu döngü içinde hep bir döngüyü bir adım yukarı taşıya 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 büyüyeceğiz. İnterestlerimiz var bu oyunda biliyorsunuz. Belli bir bölgeye ilgi atıyorsunuz ve o ilgi atmadığınız bölgede herhangi bir talebiniz, bir olayınız, bir savaşa müdahale falan yapamıyorsunuz. Direkt Osmanlı Mısır'a bir tane atabilirsiniz. Çünkü o ikisi bir vs atıyor. Oradan karışıp ince bir profit böyle hemen bir hızlı bir şey sağlayabilirsiniz. Çıkar sağlayabilirsiniz. Bu oyunda en önemli şey özellikle benim şu anki yani Fransa oyunumda tahıl yetiştiremedim. Tahıl yetmiyor kimseye. Burada tahıl yettiremedim. Normalde hep tahıl yeter. Burada yettiremedim. Hani o yüzden en soldaki market şeylerini daima ucuz tutmaya çalışın. Ki onları halk kullanıyor. Halk mutlu olsun. Gerisi gelir. Hani oyunun mottosu halk mutlu olsun ki isyan etmesin. Çünkü halk isyan ederse oraya bina da basamıyorsunuz. Hani bina basmaya da yavaşlatıyorlar. Çok sıkıntı. Direkt şeylere girdim ben. Bu Morocco tarafındaki elemanları vasal için girdim. Çünkü öyle bir görevim var. Gerçi görevi bitirmeyeceğim. Bu oyunun görevleri çok kofti. Hani Görev diye koyuyorsan ama çok bir olay yok hani ben ömür boyu bunu yapmadım ve bir zararını da görmedim. Ama buradaki Morocco'yadır, onlara, bunlara, şunlara hep puppet atacağım. Puppet değil tabi, değişti adı. Protectorate yapıyorsunuz, Dominion'a çekiyorsunuz, Puppet'a çekiyorsunuz sonra. En sonunda da annexliyorsunuz hani. Ama bir kere Protectorate attığınız zaman sizin vasalınız oluyor. Vasalın seviyelerini düşürüyorsunuz. O hani öyle bir sistem getirdiler. Biraz tool bastım çünkü tool kullanılıyor genel olarak. Çok yerde kullanılıyor. Tool'da steel'la bastığım için demirimi de etkilemeyecek. Çünkü tool'u steel'la yapma yöntemi açık şu an. Bunda açık. Osmanlı oyuncusu mesela hiçbir şey yok. Hani elinden tool yapıyorsun. Öyle bir sistem. Fransa'da falan her şey açık. Çok güzel. O dengeleri çok güzel sağlayabiliyorsunuz. Her şey açık olduğu için her şey direkt döngü halinde başlıyor. Ama daha küçük geri ülkelerde o döngüyü yakalamak çok zor oluyor. Buradaki fetihlerime devam ediyorum. Zaten bunlar ordu teknolojisi olarak da çok geri oldukları için hani bir ordu gönderiyorum, onlar onu hallediveriyor. Şimdilik amacım demir basmak ve demir, tuğul, çelik, kömür arasında hani gidip böyle bir döngüyü oluşturup parayı biraz vuracağım. Burada hiç para kazanmayın oyunda. Oyunda para kazanmak çok bir şey yaramıyor. Çünkü hani artıda para kazanmak dediğim artıda artı binde olmanızla eksi 1000 arasında çok bir olay yok. Yani artı 50 binde olmak çok kötü bir şey mesela. O aradaki 50 bini harcayabilirsiniz. Hani çünkü biriken parayla bir şey yapamıyorsun. Bina basmak paralı değil. Hani EU4'te para biriksin bina basarım. Tek gelince mesela, değil mi? Hani bunda öyle bir şey olmadığı için parayı biriktirmeyin, parayı hep harcayın. Hani hep böyle eksi. Hani hep eksiye gidin. En kötü biri borcunuzu öder, anladınız mı? Hani genelde küçük bir ülke oynadığı zaman öyle oluyor. Biri gelip borcunuzu ödüyor aranız iyiyse. Ama hani büyük bir ülkede zaten o kadar eksiye düşemezsiniz. Çok zor öyle bir eksiye düşmeniz. Dediğim gibi paranızı hep harcayıverin. Şu anda benim ülkede hiç steel üretilmiyor mesela. Benim steel üretmem lazım çünkü tool'larımı steel'le yapıyorum. Şu anki steel'i ben yandaki komşu ülkelerden alıyorum. Almak yerine üretirsem hem benim insanlarıma işe imkanı yaratmış olurum. Hem dışarıya gümrük vermem, vergi vermem, dışarıya bir para vermem. Hem de bizim insanlar çalıştığı için bana vergi verir, bana para verir. Hani bu önemli. Hani böyle böyle para kazanıyorsunuz zaten. Ticaretten değil de daha çok üretimden kazanıyorsunuz. Kendi üretilen şeylerinizi vergilendirip para kazanıyorsunuz. Bir de event geldi. Ben şimdi bu Morocco taraflarını komple puppet alınca bir event geliyor. Gerçi şu an onların hepsi daha puppet bile değil. Daha Protectorato, bakın rengi bile kendi renklerinde. Bir de Fas'a falan gireceğim birazdan. Buraları komple alacağım. Tunus, Fas'tır, onları alacağım. Bunların level'ını düşürdüğünüz zaman rengi sizin ülkenizin rengine dönüyor. Sizin altınızda bir hani iyice daha artık otonom olmuyor. Daha size bağlı bir şey oluyor. O da önemli. Onları daha fazla para veriyorlar çünkü. Nitrogliserin açıldı ve bunları hemen bu demir, çelik, işte çelik diyorum, demir, kömür. Hani bunları üretim sistemini değiştiriyor ki daha fazla veriyorlar. Her şeyin üretim sistemini arkadaşlar oyun başındayken bir sona çekin. Yani en son level'a getirin.
Sonra ne eksik ne değil onlara göre ayarlayın. Mesela ben şu an nitrogliserine geçtim. Patlayıcı lazım. Patlayıcım yok. Patlayıcı ithal ettim. Biraz da üreteceğim. Hani hemen üreteceğim. Üretene kadar da boş durmasınlar. Çünkü üretim maddesi demir çıkaracağım. Patlayıcı lazım. Patlayıcı çok pahalıysa adam alamayacağı için o patlayıcıyı demiri az üretiyor. Demir az üretince inşaat sistemi demir az çıkıyor, pahalılaşıyor. İnşaat bu sefer daha pahalı. Hani hep bir böyle döngü içinde olduğu için hep böyle bir şeyleri döndürüyoruz tekrar. Söylüyorum. Döngü lafını çok kullanıyorum çünkü çok ya olay, bütün olay ekonomiyi döndürmek aslında. Kendi içinde ekonomiyi döndürüyorsun. Dışarıda mal satıyorsun ya da çok güçlü olursundur. Onu puppet atayım, buna puppet atayım. Oradan puppet atayım, buradan puppet atayım yapabilirsin ama puppetları ben çok sevmiyorum. Yani özellikle bu oyunda pek savaşmayı sevmiyorum. Çünkü bu oyun çok savaşma odaklı bir oyun değil hani. Bir olay çıkar. Genelde hani küçüklerden bir olay çıkar. O küçüklere karışırsın mesela. Bir iki yere biz de gireceğiz. Mısır'da olay çıkacak. Mesela Mısır'ınkine karışacağım. Osmanlı'ya karışacağım. Hani oradan bir yere gireceğim. Çünkü kendi aranda savaştığın zaman bütün sistem bir anda değişiyor. Askeri şeye ihtiyaç duyuyorsun ve o bütün senin ekonomini anlık bozuyor. Savaş uzun sürerse çok uzun süre bozuyor. O yüzden ben pek tercih etmiyorum ve blok kurdum bir tane. Bu her ülkenin, her ülke değil de büyük ülkelerin, İngiliz'in bloğu var, Rus'un bloğu var, Avusturya'nın bloğu var. Yani bir Holy 4'teki faction gibi bir tane vasal faction'ı kurdum yani. Benim ticaret üzerine değil de daha çok hani küçük şu puppetlarım olsun üzerinde. Çünkü aşağıda bir sürü puppet'ım var ya hani. Onlarla ilgili blok kurdum. Normal ticaret bloğu kurmayı daha çok seviyorum ben ama şimdilik normal bir blok kurdum ve bir tane mandate seçtim. Mandate'leri ilk seçtiğim şey vassalization. Kaç tane vasalım varsa artı 25 otorite veriyor sana. Otoritelerde de ÖTV çakabiliyorsunuz. Ben şu an çakmadım. ÖTV çakabiliyorsunuz ya da edict verebiliyorsunuz. Edictleri birazdan göstereceğim. Şimdi mesela ben edict diyorum. Interest atmıştım ya bu Osmanlı Mısır'a. Osmanlı Mısır savaşı patlak verince ben Mısır'ın yanına giriverdim. Diyeceğim ki Mısır'cığım bak sana yardıma gelirim ama ben Osmanlı'dan War Rep istiyorum. Osmanlı'dan War Rep benim neyime yarayacak? Maksat şeylik olsun, pislik olsun. Savaşa girelim, boş durmayalım derim. Yayında oynadığım bir oyun zaten bu da. Gideceğim. Osmanlı da çok güçsüz zaten. Biliyorsun vuracağım, çıkacağım bedava. War Rep'imi almış olacağım. Eğitimi level'ını arttırdım. Bu kurumları level arttırabiliyorsunuz ama arttırmak bürokrasi istiyor. Bürokrasi için de bürokrasi binası basmanız lazım. Sağ üstte şu an basıyorum, görüyorsunuz. Bunlar da kağıt kullanıyor. Ve kağıt çok pahalı. Ya aslında kağıt o kadar pahalı değil ama çok fazla kağıt istiyor. Hani bunlara basarken kağıdınızın pahalı olmadığından emin olun, çok para gider. Onun dışında orduya bufflarımı verdim. Orduya belli malzemeler, marketten malzemeler şey yaparak buff verebiliyorsunuz. Çok minik bufflar ama herkes verin. Yani siz de verin. AI'ler de veriyordur büyük ihtimal. Çok minik bufflar ama verin onları, önemli. Buradan vurdum, kırdım, geçirdim zaten. Osman'ın hani çok bir olayı yok. O savaş kendi kendine devam edecek. Eğitimi bir level daha arttırdım. Eğitim ne işe yarıyor? Asimilasyon sağlıyor. Kültürleri değiştiriyorsunuz. Bir de teknoloji yayılım hızını, yani teknoloji araştırma hızınızı bir tık arttırıyor. Önemli o yüzden hani eğitimi boş geçmeyin.
Gördüğünüz gibi şu an diplomatik pakt 5.5K bedavadan 5.5K almış oldum. Gayet bedava yani. Niye almayayım ki? Tabi dedeme saldırım 5K almak beni biraz üzdü. Ama yapacak bir şey yok. Burası Victoria 3. Burada düşeni yerler. Bir de belli başlı bölgelerin kendine buff'ları var yani. İnşaat buff'ları var. Mesela Alsace-Lorraine'de kömür çok çıkıyor. Oraya hani demir ve kömür oraya basabilirsiniz. Demir orada olduğu için, demir ve kömür olduğu orada için local price var. Ben Alsace-Lorraine'den çıkardığım bir kömürü Paris'e götürürsem fiyatı bir tık daha Paris'te arttığı için demir kullanan eşyalarım, binalarımı demir çıkardığım yerde basmaya özen gösteriyorum. Bunlar da edictler. Mesela ben Alsace-Lorraine'e kaynak edikti verdim. Oradaki demir, odun, kömür fazlalaşacak. Paris'e de manufacturer edikti verdim. Yani fabrikalardan çıkanlar artacak. Bunlar önemli. Çünkü yani oyun başında çok etki etmese de hani 20, 30, 40 bina bastığınız zaman onu bir anda yüzdesini arttırmak aslında bayağı etki ediyor. Bunları kullanın çok ÖTV çakmazsınız. Ayrıca şirketler var. Şu anda benim bir şirketim açık. Bir şirket daha açacağım. Onu araştırmayla geçirebiliyorsunuz. Şirketlerin de belli başlı buff'ları oluyor. Onları da göstereceğim zamanı gelince. Mesela benim şu an Steel'ıma yeni bir yöntem açıldı ama yapmadım. Çünkü çok steel gelecekti. Çok steel gelirse steel'ler kar edemez. Markette çok olursa kar edemez. O yüzden mesela şu an yönetimi değiştirmiyorum. Ama sonra onun üretim şeklini değiştireceğim. Yönetim diyorum. Bunlar önemli. Hani geçirirken ne pahalı ne ucuz bakın. Ucuz olan hiçbir şey bırakmamaya çalışın. Burada da Avusturya'nın yanına girecektim ama giremedim. Çünkü Osmanlı truce'um varmış. Vasalların otonomilerini düşürmeye devam ediyorum. Her düşürdüğünüzde diğer herkese biraz Liberty Desire ekliyor. O biraz saçma olmuş. Hani birini düşürüyorum, diğerleri niye gaza geliyor? Çok gaza gelmiyor ama aynı anda pat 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 düşürmenizi engelliyor. Bir şirket daha açtım. İlk şirketim demir şirketiydi. Demirlere buff veriyor. İkinci şirketimi de birazdan seçeceğim, değiştireceğim. Paris'te bir sorun çıkmış. Buradaki popülasyona bakıyorum ve popülasyon yani bu 151K kişi biraz aç. Niye aç olduğuna bakıyorum. Parayı nereye harcadıklarına bakıyorum. Tahıla ve içkiye harcıyorlar arkadaşlar. Wine'a harcıyorlar ve benim Wine'da ÖTV'm varmış. Oyun direkt böyle başlatıyor bizi. Bu ÖTV'yi kaldırıyorum. Buna ben ÖTV çakarsam ne oluyor? Pahalı oluyor. Alamıyorlar. Hani tahıla da çakmayın. Tahıl da çok istiyorlar mesela. Hani daha lüks şeylere ÖTV çakabilirsiniz. Zaten lüksleri hayatta kalmak için lüks gerekmediğinden onlara para çok harcamıyorlar. Lükslere çakabilirsiniz. Bu lower strata'yı yani fakire değil zengine biraz etkiler. Çok da bir problem olmaz. Bu minik hamleyle de Paris'teki sorunu birazcık çözmüş olduk. En sağda da bizim interest gruplarımız var şu anda görüyorsunuz. Çoğu beni seviyor. Rural folk beni hiç sevmiyor. Köylüler beni sevmiyor. Niye bilmiyorum, ben onlara ne yaptım? Yani aslında çok da bir şey yapmıyorsunuz. Bazen sadece yasalarla örtüşmeyen bir adam geliyor ve sizi direkt sevmiyor. Bazen yasalarla çok örtüşen bir adam geliyor, sizi seviyor. Ne kadar yüzdesi çok olan adam hangi yasayı istiyorsa o yasayı daha çabuk geçiriyorsunuz. Yoksa geçiremiyorsunuz. Öyle minik problemler var. Avusturya'nın yanında savaşa giremedim. Avusturya Prusya vs attı. Ama katılamadım. Biraz da odun basıyorum. Bakın bu önemli. Odun en gerizekalı insanın bile yapabileceği iş. Öyle obez değilse yapar yani. Eline balta alabiliyorsa yapar. Ki aldıkça da daha rahat kilo verir. Onun da faydasına.
Her yere biraz odun basın çünkü odun hep istek olacak oduna ve işsizliği biraz çözer. Hani işsizlik varsa bir odun basabilirsiniz. Odun kampı basabilirsiniz. İkinci mandate'im geldi bloğuma. Oradan da yeni bir şey seçebiliyorum. Burada ben construction seçeceğim. Construction'a minik bir buff veriyor. Üçüncülere transportation seçeceğim. Altyapı veren bir şeydi sanırım. Onu seçeceğim. Bu blok mekaniği çok önemli değil ama önemsiz de değil. Kendine has faydaları var ve zarar vermiyor. Yapabilirsiniz. Yani erkenden açabildiğiniz zaman açın ki o mandate şeyleri zamanla açılıyor. Onların hepsi açılsın. Tunus'a bir Protectorato CBC ile girdim yani puppet'ım olsun diye giriverdim. Osman da geldi. Osman'dan bir şey istemedim. Keşke isteseydim. Şimdi şöyle oluyor. Tunus'a gidiyorum. Osman Overlord olarak geliyor. Osman'dan bir şey istemiyorum ya. Hani Osman hiçbir şey vermeden çıkabiliyor savaştan. Aslında Separate Peace atarmış gibi atıyorsun ama adamın vasalı. Hani çıkartma attım, girdim. Osman tamam ben pes ediyorum deyip çıkacak. Osman'dan bir şey istemediğim için White Peace'le çıkmış olacağım. Bu oyunun White Peace öyle bir şey istemezseniz savaşı kaybettiğinde White Peace'e çıkmış oluyorsunuz. Yoksa hani diğer türlü onunla ayrı barış bununla ayrı barış yapayım olayı yok. Karşı taraf kapitüle olduğunu belirtiyor. Karşı taraf surrender veriyor ve hiçbir şey istemezseniz White Peace olmuş oluyor. Bir şey isterseniz zaten surrender vermez büyük ihtimalle. İyice sonuna kadar gider. Dövdüğünüz zaman en son istediğiniz şeyi verir ya da baktım ben kaybediyorum, hiçbir şey istemiyor, direkt sur verip çıkıyorum deyip çıkabilir arkadaşlar. Sardinya Piedmont'a bir ticaret attım. Çin'le bir ticaretim var. Ticaret anlaşması aradaki gümrük vergilerini kesiyor ve bürokrasi harcamıyorsunuz. En önemlisi bu bürokrasi problemi ortadan kalkmış o ticaretle. Ama bunu niye attım? Birine ticaret ilişkisi kurarsanız, ona bir şey satarsanız, ondan bir şey alırsanız aranızdaki ilişki artıyor. Ben de Sardinya Piedmont'u bloğuma alıp, bloğuma aldıktan sonra da gücümü kullanıp yani vö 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 deyip vasalım yapacağım diplomatik olarak. O yüzden ilişkimi geliştirmeye çalışıyorum. Ki bu decision'a basabileyim. Bu decision'da Savoy sizin vasalınızsa Savoy state'ini size alıyor. Kalan Sardinya Piedmont'a dokunmuyor. Orada Savoy state'i var. EU4'teki Savoy yani. Üst tarafı, sol üst tarafı. Orayı size alıveriyor. Öyle bir mekanik. O yüzden ilişki geliştirip onu vasal yapmaya çalışacağım. Bu arada Bonaparte'ı getirdiğimiz için de şeyimiz değişti. Rengimiz gördüğünüz gibi biraz değişti. Koyu bir mavi oldu. Daha tatlı gözüküyoruz şu anda. Yine üretim yöntemlerine bakıyorum. Yeni bir üretim yöntemi geldi. Özellikle demir, kömür, kurşun ve sülfür için. Bunları değiştiriyorum. Daha fazla çıktı alacağım. Önemli. Tahılın yeni yönetim biçimi gelmiş. Gübreleme yöntemi, gübreleme mi? Daha iyi gübreleme bir şey geldi. Onu da değiştirdim. Bu sefer gübrem pahalandı. Markette gübre azaldı. Hemen markete gübre çekiyorum. Biraz da kendimi üreteceğim. Güzel de bir event geldi. Bana 4, 5, 5, 6 state'e claim veriyor. Buradaki core mantığı claim gibi. Ya bir yerde interestiniz vardır. Direkt ver dersiniz ya da claim'iniz vardır. Geri ver dersiniz. Return state, conquer state. Geri ver dersen biraz daha az şeyde alıyorsun ucuza. Daha az agresiflik yiyorsun, infamy yiyorsun. Onlarla gireceğiz. Şimdi benim demir şirketim progress kaybediyor. Neden? Çünkü demirim çok ucuz. Demir madenleri kar edemiyor. Bakın demir çok ucuz. Hani biraz daha ucuzdu. Biraz pahalılaştırdım satarak. Çok fazla demir markete girerse demirler kar edemez. Burada 3. mandate transportation alacağımı söylemiştim. Biraz daha altyapı veriyor bana. Altyapıda Bina bastığınız zaman altyapıyı kullanıyorsunuz. Altyapı dolarsa markete para gitmiyor. Markete ürün gitmiyor. Yani binayı boşa basmış oluyorsunuz. Demiri biraz pahalılaştırdım. Gerekirse üretim yöntemini düşürün. Daha az demir çıksın. Yoksa hani kar edemiyorlar ve çok sıkıntı. Prusya'ya girdim. O iki tane Rhine State'i ve North Rhine miydi? İki tane state için return'e girdim. Rusya'yı da aldım yanıma. Obligation'da girdi. Rusya ile aram iyiydi. Oyun başından beri aramı iyi tutuyordum. Askerlerimin buff'larını veriyorum. Hepsi açık. En sağdan transportation'ı seçiyorum. Biraz motor kullanacak ama problem yok. Motorum da yok gerçi. Biraz basmak ya da almak lazım bunları. Ki almanın tehlikesi şu. Herkesi mobilize ettim. Askerlere full para vermeyi unutmayın savaştan önce. Hani vergi yerinden full para vermeyi unutmayın. Generaller yoksa generallerinizi alın ve generalleriniz de özelliklerine göre alın. Kendi özellikleri var, okuyunca görürsünüz zaten. Ve hangi gruba mensuplar. Hani sevmediğiniz bir grubun adamlarını full general yapmayın. O çıkar grubu, o parti çok yükselir. Hiç gerek yok o kadar yükselmesine. Çünkü sevmediğiniz bir parti yükseltmek sıkıntı, düşürmek için bayağı uğraşacaksınız. Şey diyordum, bu silahları, gereken aletleri falan basmak, basmak değil almak sıkıntı. Niye? Alacağınız ülkeyle savaşa girerseniz sıçtınız, geçmiş olsun. O yüzden bunları kendiniz de üretin. Ben şu an üretmiyorum. Birazdan üreteceğim ama bir İngiliz savaşım olacak. Orada biraz çok daha lazım olacak ve üretmeye başlayacağım. Fabrikalarını basacağım, silah fabrikalarını. Önemli. Prusya burada salaklık yaptı. Amerika'nın yanına gitti. Amerika'yı da çağırdım. Amerika ve Rusya'yı çağırdım. Bir tane puppet'ım geldi. Bu gitti Amerikalıları invade atmaya gitti. Naval invasion atmaya gitti. Atamadı da onu. Böyle garip bir şey oldu. Ben de yürüdüm, geçtim ve hala hiç yasa geçirmedim, biliyor musunuz? Hala hiç yasa geçirmedim çünkü geçiremiyorum. Kimse istemiyor. İstemiyorlar yani. Zaten yasalarım güzeldi. Allah'tan güzel bir yasaydı ki yani çok şey yapmadım. Çok gerek duymadım ama geçiremedim hakikaten yani. Denedim denedim olmadı. Şans, yasa geçirme olayı çok şans. Geçiremedim, yapabileceğim bir şey yoktu. Allah'tan Fransa'yız, güzeliz, yasalarımız zaten güzel, kurumlarımız açık. Çok problem olmadı ama diğer küçük ülkelerde bu yasaları geçiremediğiniz zaman patlıyorsunuz arkadaşlar. Yapabilecek bir şey yok. Propose ettim, teklif ettim ve kendisi de kabul etti. İki tane torpağa sahip oldum. Hemen bürokrasi vererek core'luyorum arkadaşlar. Zaten kültür bizim accepted kültürümüz, buralar accepted kültür olarak geçiyor. Kültürlerinden bakabilirsiniz. Şu anlar göstermemişimdir büyük ihtimalle. Kültür konusunda problem yok. Biraz isyan edecekler yeni şey oldukları için, yeni alındıkları için. Oraya edict verebilirsiniz. İsyan edict'i verebilirsiniz. Ki iyi olur. Onun dışında bürokrasi binalarınızın sayısını arttırıp, bürokrasinizi arttırıp yani polis gücünüzün, polis kurumunun level'ını arttırabilirsiniz. Bu da işe yarayacaktır bu isyanlar konusunda. Turmoil'da bayağı işinize yarayacaktır ki onu geçirin, hakikaten işe yarıyor. Bu kurumları hafife almayın. Kurumlar gerçekten iş yapıyor. O yüzden bürokrasinizi ara ara 3-5 bürokrasi, yani 10 tane kömür, 5 çelik, 2 bürokrasi, 10 kömür, 5 çelik, 2 de yani araya bürokrasileri böyle birer birer ikişer ikişer sıkıştırın. Bir anda 20 tane basıp vakit kaybetmektense ara ara böyle bir iki tane sıkıştırmak gayet güzel oluyor. Şu an GDP'miz çok güzel. Konvoyumuz biraz azaldı. Konvoy ticaret için mesela bana tahıl yok ya, benim tahıl ihtiyacım var. Tahılı çekiyorum. Daha fazla çekemiyorum. Level atlayacak ticaret. 1000 değil 1500 tahıl çekeceğim ama çekemiyorum. Çünkü konvoyum yok. O yüzden biraz konvoya basın. Konvoy sayınızı özellikle tam sıfıra tutmayın ki Hani biraz fazlanız olsun. O bir olay olur, bir şey olur, bir ticarete ihtiyacınız olur. O konvoyları orada kullanırsınız ki özellikle mesela Amerika videosu gelecek. Amerika'da konvoy çok önemli. Ya da Japonya'ysanız konvoy çok önemli çünkü full konvoy, hani adaya karşıya full ada. Hani hep gemiyle iş yapıyor. O yüzden konvoylar arada önemli. Biraz basın. Mandate'den de ben konvoy aldım. Transportation'dan konvoy veriyor. Biraz onun level'ını arttırdım. Yeni kağıt üretim yöntemi geldi. Onu kullanacağım. Şu an kağıtlara 55K para veriyorum. Çok gereksiz bir para bu. Hani bürokrasi lazım ama kağıt çok pahalı. Çok sıkıntı. Biraz da boya gerekti bu yeni yöntem için. Boyayı çektim. Boyayı üretebiliyorum bir iki yerde ama çekmek daha mantıklı. Hani boyanın olduğu yerde işsizlik varsa belki üretebilirsiniz ama gerek yok. Onun dışında yeni askeri teknolojilerimi araştırdım. İngiltere'de bir yasa değiştirdi galiba. Çünkü bayrağı değişmiş. Yönetim biçimini büyük ihtimalle değiştirince bayrak değişiyor. Bu bizim küçüklere siz savaşa gelmeyin diyorum. Hem böyle yapınca interaction'ları var bunların. Hem bunları yapınca Liberty Desire daha çabuk düşüyor. Daha çabuk level'ını düşürebiliyorsunuz. Çünkü savaşa girip kaybediyorlar. Hani adam saldırıyor, ben savunacağım. Ben savunmuyorum. Bu salak savunuyor. Teki yok, bir şey yok. Gidiyor orada ölüyor, adam toprak alıyor. Uğraştırıp duruyor beni. O yüzden savaşa çağırmadım. Biraz da asker basıyorum. Yeni toplarım da gelecek. Top basmayı unutmayın. Bunda şey de var. Cav Infantry Ratio var ya U4'te. Burada da şey var. Top Infantry Ratio var. Yani çok top ya da çok at basarsanız infantery'e göre yine bir debuff yiyorsunuz. Zaten orada yazıyor çok bastın diye. Yani onları infanteriniz yine çok olsun ama topunuz az olmasın. Atınız da hiç olmasın değil. Yani bir tane de at basabilirsiniz ama ya çok da basmasanız olur. Yani önemli olan top. Top özellikle top tekini buradaki tekler çok fark ettiriyor. Hani bir top teki zaten şu an full top, yani olay top, bu çağda olay top. Top tekinizi alırsanız bir sonraki top tekini her vurduğunuzda yapıştırırsınız. Direkt torpağımı geri ver diye Belçika'ya geri verdim. Diğer torpağımı da isteyeceğim. Yani bir tanesini alacağım, ikisini de alacağım. İngiliz karşıya geçecek, Rusya karşıya geçecek. Ben de Amerika'yı çağıracağım. Bu arada askerlere para verin. Savaştan önce de para verin. Çünkü baraka basıyorsunuz, yani askere basıyorsunuz, alıyorsunuz. Onlar hemen askere gelmiyor. Hemen birliğe katılmıyor. Biraz vakit geçmesi lazım. Belli bir vakit süre sonra geliyorlar. Onun için de askerlere para verirseniz ekonomi yerden daha hızlı gelecektir. O da önemli. Onu da unutmayın. Gemilerimi de ben Channel'a ve Channel'ın sağ üstüne konvoy raid'e koyuyorum. Hani çünkü İngiliz'in gemisiyle ben çok fazla gemisi var. Gemisiyle dövüşemem. Benim gemilerimi dövüşmek istemediği sürece benim onun gemileriyle dövüşmek gibi bir niyetim yok. Hepsini konvoy raiding'e alıyorum. Konvoyları raid etsinler. Buradan bakın raid konvoy yapıyorum. Hep konvoyları hani raid diyorlar. Bir aşağı bir yukarı koyarsınız konvoylarınızı. Onların konvoylarını patır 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 düşürürsünüz. Gördüğünüz gibi battle, yani savaş başladı ve ittiriyoruz. Bu askeri UI biraz kötü aslında. Askeri UI çok daha iyi olur. Orada kocaman bir asker resmi koymaya aslında, değil mi? Hani gerek yok ama öyle koymuşlar. Burada Belçika'nın gemilerini dövüyorum. Burada da İngilizlerin askerlerini, Belçikalıların çöp askerlerini dövüyorum. Prusyalılar da yine biraz Amerikalılara gitti galiba. O taraflara gidiyorlar. Niye gidiyorlar bilmiyorum. Çok saçma. Belki bütün ordusunu burada tutsa, Prusya'da tutsa biraz daha iş yapabilecek ama yapmadı. Ben de yeni toplarımla hepsinin kafasına kafasına vurdum. Prusya'dan yine bir şey istemediğim için kapitüle oldu, yani surrender verdi ve White Peace'le çıktı. Bunun üstüne War Exhaustion artıyor çünkü askeri öldürdükçe War Exhaustion'ı artıyor karşı tarafın. Sizi öldürdükçe onlarınki artıyor ve savaştan çıkıyorlar. Buradaki bütün savaştan çıkma olayı War Exhaustion ile oluyor. Britanya'da çıktı ve ben de bu iki state'i löp diye yuttum. Savaş bittikten sonra askerleri kısıyorum. Vergi şeylerini geri değiştiriyorum. ÖTV çaktıysam onları iptal ediyorum. Construction'larıma devam ediyorum ve bir toprakta Lüksemburg kaldı. Orada çok çirkin arada nokta gibi duruyordu. Orada girdim. Yine bir savaş başlayacak gibi oldu. İngiliz için ben Lüksemburg asker götürdü falan fistan ama Hollanda back down attı. Sur verdi yani savaş başlamadan. İstediğim toprağı verdi ve ben de savaştan çıkmış oldum. GDP'miz güzel. Birinciyiz. Prestige'de birinciyiz. İngiliz'in geçtiğine bakmayın, ben biraz da devam ettim. Kendim birinci oldum. Gayet güzel bir Victoria oyunu oldu. Bir 50 yıl kadar mı oynadık bilmem ne kadar oynadık ama bu da böyle bir videoydu arkadaşlar. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Daha fazla Victoria videosu çekmek istiyorum çünkü. Nasıl buldunuz, ne eksik ne değil, yorumlarınızı lütfen söyleyin. Ben size like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.